Merhabalar arkadaşlar. Manuel vites araç nasıl kullanılır? Onunla ilgili bir başlangıç videosu çekmek istedim. Tabi aracı kullanmadan önce debriyaj, fren, gazı ve vitesi bir anlamak, öğrenmek lazım değil mi? Şimdi bakın arkadaşlar. Aracımız 5 ileri 1 geri, toplam 6 vites manuel araç. Şimdi pedalları şöyle bir göstereyim size. Soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki de gaz arkadaşlar. Şimdi sol ayağımızla sadece debriyaj pedalını kullanıyoruz arkadaşlar. Sadece bu sol ayak debriyaj içindir, tamam mı? Hatta otomatik vites araçta farkındaysanız deriz ki biz size sol ayağınızı hiç kullanmayın, şurada dursun deriz sol tarafta. Çünkü onda sadece fren ve gaz vardır. O yüzden sol ayak kullanılmaz ama manuelde sol ayak debriyaj ayağıdır. Sol ayakla debriyaja basarız. Ne zaman basarız debriyajı arkadaşlar? Dururken, kalkarken, vites atarken basarız, tamam mı? Ama bu debriyaja bakın. Basmak şu değildir. Hani ben de onu yaşamıştım. İlk hayatımda arabaya oturduğumda babam bana debriyaja bas dediğinde şöyle yapmıştım. Hafif basmıştım ve vites geçmemişti. Vitesi bir atmak istediğimde cart diye ses gelmişti ve babam bana kızmıştı. Ya tabii neydi? Ben olayı bilmiyordum. Debriyaja tam basılması gerektiğini bilmiyordum. Şöyle hafif basınca bastım zannediyordum arkadaşlar. Debriyaja bas denildiğinde ya da basmanız gerektiğinde dibine kadar, tabana kadar. Debriyaj o en dibe yaslanana kadar basılır, tamam mı arkadaşlar? Debriyaja basmak budur. Debriyaja sonuna kadar basılır. Bir de arkadaşlar debriyaja basarken şu sol topuk yerde sabit tutulmaz. Tamam mı? Hani şöyle değil bakın. Topuğum yerde bakın cart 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 ediyor. Ayağımın ucu kayıyor kayıyor kayıyor. Bakın görüyorsunuz mu debriyaj pedalını? Ayağımın ucundan neredeyse atacak ayağımdan. Ayrılacak. Bakın bu yanlış. Basarken ne yapıyorum bakın. Topuğumla birlikte bacağım komple ileri gidiyor bakın. Topuğumu yerde tutmuyorum. Hafif yerden kaldırıyorum topuğumu bakın. Hafif yerden kaldırıyorum. Sonuna kadar bastım, gördünüz mü? Debriyaj ayağımın altında sabit duruyor. Yani şöyle kaymıyor. Bu çok tehlikeli arkadaşlar. Bu kayması sıkıntı. Neden kayıyor? Topu yerde sabit tutuyorsunuz, o yüzden kayıyor. Halbuki debriyaja basarken ne yaparım? Topuğumu hafif yerden kaldırır. Şöyle basarım. Kaldırırken de topuğumu hafif yerden kaldırırım. Bu şekilde kaldırırım arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bu. Doğrusu bu. Yanlış olanı gösteriyorum. Bakın yanlış olan şu sizin yaptığınız. Topuk yerde. Şöyle basıyorsunuz basıyorsunuz. Bakın debriyaja bakın, gördünüz mü? Bakın ayağım ucundan çıktı. Atacak neresi? Biraz daha itsem lap diye ayrılacak. Ayağımdan ayrılacak yani. Kaldırırken de böyle yapıyorsunuz bakın. Topu yine yerde sabit tutmaya çalışıyorsunuz. Bakın gacır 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 ediyor. Sesi duyuyor musunuz? Bakın gacır gacır ediyor. Olmuyor işte arkadaşlar. Bazen öğrenciler diyor ki hocam topuğu yerde tutuyor tabii. Basıyor. Kaldırırken burnu şu yukarıya takılıyor arkadaşlar. Bakın şu yukarıya takılıyor ayağın burnu. Diyor ki ayağım büyük geliyor hocam, ayağımın ucu takılıyor diyor. Halbuki topuğu yere sabit tuttuğu için oluyor arkadaşlar o. Benim yaptığım gibi yapsa topuğu yerden kaldırarak bakın basıp çekse ayak hiçbir yere takılmıyor. Görüyor musunuz? Bakın yukarıya falan takılmıyor ayak. Çünkü ayağım yukarı kaymıyor ki. Yani şöyle yukarı doğru kayarsa yukarı takılır.
Bakın gördünüz mü? Doğrusu bu. Topuğu yerden kaldırıyorum, basıyorum. Topuğum yerde şimdi. Tekrar çekerken de debriyajdan ayağımı hafif topuğumu yerden kaldırarak yavaş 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 kaldırıyorum. Gördünüz mü? Bu kullanım tarzı çok önemli. Buna dikkat edin. Çok büyük sorunlar yaşıyorsunuz siz o yüzden. Vites atarken de, kalkarken de, dururken de büyük sorun yaşıyorsunuz. Yanlış yaptığınız için. Sağ ayakta fren ve gaz içindir arkadaşlar. İşte burada topuk yerde sabit tutulur arkadaşlar. Sağ ayakta topuk yerde sabit tutulur. Böyle ileri geri kaymaz, tamam mı? Topuğumu yere koyarım. Gerektiğinde frenime dokunurum. Gerektiğinde gazıma dokunurum. Bakın hafif gaz 1 santim. Hafif fren 1 santim. Birer santim basıyorum. 1 santim fren, 1 santim gaz. Topuğum yerde görüyor musunuz? Bakın hiç oynatmıyorum topuğumu. Size biz derslerde freni bırakın dediğimizde, freni bırak dediğimde böyle yapıyorsunuz. Olmaz. Bir daha peki tekrar frene veya gaza basmanız gerektiğinde pedalı nasıl bulacaksınız? Giderken yola bakıyoruz değil mi? Buraya eğilip bakamayız aşağıya. O zaman ne yapmayacağız? Ayağımızı, topuğumuzu yerden kaldırmayacağız. Fren, gaz. Fren, gaz. Arkadaşlar tamam mı? Bu şekilde kullanın. Zaten frene ve gaza aslında basılmaz, dokunulur. Frene dokun, gaza dokun. Yani bir yeni doğmuş bir bebeğin şu kafasındaki yumuşak yer var ya, bıngıldak deniliyor galiba. Oraya dokunur gibi yumuşacık. Fren, gaz. Hassas. Kuyumcu terazisi gibi hassas tartmalısınız, hassas dokunmalısınız buralara. Sol ayak sert çalışmalı, sonuna kadar basılmalı. Sol ayak sert olmalı, sağ ayak yumuşak, hassas olmalı arkadaşlar. Tamam mı? Eğer bu anlattığım tarzda kullanırsanız inanın ki rahat edersiniz. Yani sıkıntı yaşamazsınız, bilginiz olsun. Sağ ayak topuk yerde sabit. Gerektiğinde fren, gerektiğinde gaza dokunuyoruz. Sol ayak basarken de çekerken de topuk yerden kalkacak arkadaşlar. Bastım, topuğum yere tabii ki değecek. Ama çekerken topuğumu hafif yerden kaldırıyorum. Debriyajımı öyle kaldırıyorum. Tamam mı? Bunu böyle anlattık şimdi. Sıra nerede? Viteste arkadaşlar. Dediğim gibi aracımız 5 ileri, bir geri vites. Bazı araçlar 6 ileri bir geri değişkenlik gösteriyor. Benim aracımın geri vitesi sağ arka tarafta. Bazı araçların geri vitesi solda şu birin yanında oluyor. Sıkıntı yok. Zaten üzerine görseli, krokisi var. Benim geri vitesim mandallı. Bazı araçlarda şöyle basmalıdır. Basıp geri vites atarsınız. Bazı araçlarda da benimki gibi mandallıdır. Şöyle sağ çeker geri çekersiniz. Vites geriye geçer arkadaşlar. Şimdi zaten size ne lazım genelde direksiyon sınavında, dersinde? 1, 2 ve geri lazım. Şimdi vites boşta, şu boş çizgisi arkadaşlar. Şu çizgi boş çizgisi. Vites boşta dururken 3 ve 4'ün arasında şurada durur, tamam mı? Şurada. Vites boştayken itince 3'e boş, çekince 4'e geçer. İttim boş, ittim 3. Çektim boş, çektim 4. Tamam mı? Şimdi 1'i almak için ne yapmalıyım? Vitesi madem burada sola çekmeliyim. Şu bacağıma yaslamalıyım vitesi. Çünkü 1 ile 2 bu tarafta. Çektim. Bakın gördünüz mü? Vites 1'e geçti. 2'yi alırken yine bunu bacağıma yaslıyorum. Böyle direkt çekmiyorum. Önce sola yaslıyorum. Sonra arkaya çekiyorum. 2'ye geçiyor. Hafif itersem ne olur? Bakın boşa geçti. Gördünüz mü? Vites 2'deyken boşa alacağımız zaman hafif itince şu köşeden şuraya atlayacak. 3 ile 4'ün arasına gelecek. Bakın şimdi bakın. İtiyorum. Bakın bırakacağım. Hop gördünüz mü? 3 ile 4'ün arasına geldi. Yani Sola itip ileri itince 1, sola çekerek, yani direkt çekerseniz vites boşa geçer. Önce sola doğru kastırın bacağınıza doğru, sonra geriye çekin direkt. Zaten tık tık iki kademe geçmiş oluyor. Birden boşa, boştan ikiye geçmiş oluyor ama mutlaka öncesinde sola çekmiş olun, tamam mı? Boşa atarken de çok hızlı atmayın. Hafif şöyle itin. Mesela durdunuz ya, boşa alacaksınız. Hafif itin, zaten vites boşa geçiyor. Şöyle bir sallayın. Ondan sonra ayağınızı debriyajdan kaldırın. O da yanlış oluyor arkadaşlar. Öğrencimiz geliyor aceleyle sıraya giriyor misal, bekliyor. Vites 2'de veya 1'de diyelim. Şimdi debriyaja bir frene basıp duruyor böyle. Tamam mı? Vitesi boşa atacak ama direkt itiyor. Bakın şöyle direkt itiyor. 1'e atıyor yanlışlıkla. Boşalttım zannediyor. Sonra debriyajı bir bırakıyor. Küt arabayı stop ediyor. Ve zaten biliyorsunuz bir kere stop hakkınız var sınavda. Allah korusun. Başka bir hata da yapmışsanız kalmak zorunda kalıyorsunuz. Onun için vitesi şimdi birdeyken sallanmıyor arkadaşlar. Vitesteyken vites sallanmaz. Boşa çektiğinizde bir emin olun. Bakın nasıl sallanıyor, görüyor musunuz? Bundan işte vites 2'de diyelim. Hafif ittim. Boşa aldım. Baktım sallanıyor. Boşta yoksa sallanmaz. Emin oldum. Sonra debriyajımı bıraktım. Frenimi hala tutuyorum. Beklerken vitesi boşa alıp sol ayağınızı debriyajdan çekin. Ama boşta olduğundan mutlaka emin olun arkadaşlar. Başka ne var? Araç vites boştayken çalıştırın arkadaşlar. Bindiğiniz aracın vitesi takılı olabilir. Bindiniz diyelim. Kontak anahtarını yarım açıyorsunuz. Şöyle bir tık veya bazı araçlarda iki tık ileri çeviriyorsunuz. Işıklar bir yanıyor. Sistem bir devreye giriyor. Sonra aracı çalıştıracaksınız ya, sakın direkt çevirip çalıştırmayın, tamam mı? Ne yapacaksınız çalıştırırken? Debriyaja ve frene basacaksınız diyelim. Bastık pedallara. Bazı araçlarda basmaya da gerek yok. Ondan sonra vitesi ne yapıyoruz? Önce bir boşa alıyoruz. Sallıyoruz. Boşta olduğundan emin oluyoruz. Ondan sonra anahtarımızı karşıya doğru çevireceğiz. Benim aracımın devir saati bu tarafta arkadaşlar. Bir de onu söyleyeyim. Öğrenci sınav heyecanıyla aracın çalıştığını anlayamıyor. Işıklar yanıyor ya. Araba çalışıyor zannediyor. Bu vaziyette vitesi bir atıp gitmeye çalışıyor. Olmaz arkadaşlar. Olmaz. Araba çalışmıyor. Bakın devir yapmıyor ki araba. Devir saati sıfırda. Ne yapacağız? O zaman o devir saati şöyle 1'e doğru gelecek, tamam mı? Arabanın çalıştığını anlayacağız. Anahtarımızı şöyle ileri doğru çevirdik. Bakın. Araba çalıştı. Gördünüz mü? Arabanın çalıştığını gördükten sonra işte vitesimizi 1'e alacağız. Tamam mı arkadaşlar, gitmek için? Yoksa araba gitmez ki. Ne yapacağız gitmek için? Önce el frenini indireceğiz. Bakın şurada düğme var. Hafif bu kolu yukarı çekerek o düğmeye basıyoruz. Bakın şöyle düğmeye basılmaz. Bakın çekiliyor, basılmaz, gitmez düğme aşağıya. Hafif kaldırıp basmamız lazım ve indireceğiz. Ve ekranda da bakın el freni çekili uyarısı vardır arkadaşlar burada, tamam mı? Bu sönmeden gitmeyin. Mesela siz bunu hafif indiriyorsunuz. Tam indirmiyorsunuz. Tamam mı? Hafif böyle indiriyorsunuz. Bakın ışık yanıyor hala. Olmaz. Tam indirmelisiniz bakın. Tam indirdim. Gördünüz mü, ışık yanmıyor. El frenimi indirdim. Vitesimi 1'e aldım. Zaten ayağım debriyaj frene basmıştım. El freni indirdim. Vitesimi 1'e aldım. Sola sinyal veriyorum kalkış için. Sonra aynamı kontrol ediyorum. Ondan sonra kalkış yapıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bilginiz olsun. İlk aşama manuel vites araçta bu şekilde. Ben şimdi vitesimi hafif çektim, salladım. Evet, boşta olduğundan emin oldum arkadaşlar. Vitesimi salladım, emin oldum.
El frenimi çektim. Şimdi vitesim boştaysa ne yapabilirim? Sol ayağımı debriyajdan çekebilirim. El freni de çektiğime göre bakın ekranda el freni uyarısı yandı. Artık arabayı ne tutuyor? El freni. O zaman ne yapabilirim? Freni de bırakabilirim arkadaşlar. Ondan sonra da kontak anahtarımı geriye doğru çevirerek bakın devir göstergesine şurada şu an çalışıyor görünüyor. Geriye doğru çevirdim. Gördünüz mü? Kapandı. Evet arkadaşlar. Umarım bu video başlangıçta arabayı tanıma anlamında, pedalları kullanma anlamında ve çıkış ve sonunda da yanaştınız diyelim. Allah'ın izniyle sınavı geçtiniz. Bitirme anlamında işinize yarayacaktır. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Sınavı tek tek geçersiniz inşallah arkadaşlar. Hepinize tekrar teşekkür ederim. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, yorum yapın, arkadaşlarınıza önerin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.